Merhaba arkadaşlar. Ee, bazı, e, arkadaşlarımızın isteklerine göre Facebook'tan, e, kutumuzun açılışını ve makinamızın kısa bir, çok kısa bir tanıtımını yapacağız. Bildiğiniz gibi, e, kısa süredir, e, birkaç kamera, e, birkaç fotoğraf makinesi daha doğrusu araştırmaktaydım. E, bunlardan bir tanesi Sony'nin A yedi S, e, Mark iki versiyonuydu. Hem, e, bu makinenin video özellikleri bizde, bizi, e, cezbetmişti. E, bu gece çekimlerinde veyahut da I S O'sundaki, e, kalitesiyle birlikte bize çok güzel olanaklar sağlıyordu. Lakin, e, gönlümüz tabii ki yine bir Canon, e, fotoğraf makinesiyle çalışmaktaydı. E, ve bu Canon fotoğraf makinesi de, e, E O S bir D X Mark iki, e, oldu. Yalnız biz bunu almadan önce şöyle göstereyim size. Biz bunu tercih etmeden önce baya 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 araştırma yaptım. Herkes benim nasıl araştırmacı bir insan olduğumu zaten bilir. En ince ayrıntısına kadar bütün detaylarını araştırdım. Hele hele üzerine eklenen yeni Digic altı, e, işlemcileri olsun. E, ayrıyeten R G B, e, renk, e, tanıma profilinin geliştirilmesi olsun. E, bunların yanı sıra, e, dört K videoda altmış frame, elli frame, e, dediğimiz şekilde, e, kaliteli ve hızlı, e, yüksek frame'lerde video çekme özelliği olsun. Gerçekten, e, diğer, e, makinaları bir kenara bıraktığını düşünerekten, e, Canon bir D X Mark iki almaya karar verdik. Görmüş olduğunuz gibi daha kutuyu henüz açmadım. Şu anda, e, ayrıyetten bu kamerayı aldığınız takdirde, e, kutunun üzerinde de kampanya olaraktan, e, Canon firmasından size, şahsınıza, e, bir, e, C-Fast kart okuyucusu ve ayrıyeten C-Fast altmış dört gigabayt Extreme Pro, e, hafıza kartı hediye ediliyor. Lakin bu kart şu anda benim, e, acil çekimim olduğu için, e, ekstra ücret ödeyerek, e, almış bulunmaktayım. Ü-, ayrıyeten bunun için üç yüz euro, e, para ödemeniz gerekiyor. E, kısaca küçük bir bataryasını daha tanıtayım. L P E on dokuz bu, e, Canon'un kendi içerisindeki bulunduğu bataryadan daha, e, gelişmiş bir batarya. Yani daha uzun süre çekim yapabiliyorsunuz. Bunu da yaklaşık, e, ya iki yüz ya da iki yüz doksan dokuz euroya almış bulunmaktayım. Neyse, tekrar fotoğraf makinamıza geri dönelim. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi kutuyu öyle bir yapıştırmışlar ki hiçbir şekilde açmayalım, bunu çıkarmayalım gibisinden derken işte görmüş olduğunuz gibi size hepsini yavaş yavaş teker teker göstereceğim. Önce yine Canon'un, e, kitapçıklarını görüyorsunuz. E, aşağı yukarı her dilde, e, kitapçığı var. Yalnız ben, e, Türkçesini görememiştim Avrupa'daki versiyonunda. Ee, burada yine bakıyoruz. Evet, yine Canon'un e, Türkçesi e, eksik. Ben hani bunu e, Canon'a artık yakıştıramıyorum. Yani resmen neredeyse bütün e, ülkeler var. Aralarında Canon Türkçe e, bilgi, işlem eklememiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, kutuyu açtığımızda ilk başta <clears throat> kameramızın e, vizör şeyini e, buluyoruz. Ondan sonra e, omuz e, bantı mı diyelim artık, yani Türkçemizi eksikliklerine kusura bakmasınlar. Ben genelde bunu kullanmıyorum. Kendi e, omuzluğum var. Kameranın ağırlığını ona göre e, rahat alabiliyorum. E, bakalım kutumuzun içerisinde direkt body mi çıkacak? Evet. Resmen body'yi de bantlamışlar herhalde. Bayağı zor bir şekilde dışarıya çıkarmamız gerekiyor. Yani görmüş olduğunuz gibi şöyle ayrıyeten body için e, bir bölge yapmışlar. Bir bölüm. O bölümün içerisinde zannedersem body'yi saklamışlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi komple e, sarıp sarmalanmış durumda. Şöyle içerisinden çıkartayım yavaş yavaş. Beklenen an geldi. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yani e, hayallerimizin fotoğraf makinesi elimizde. Çok e, şık bir şekilde tasarlanmış. Ele gayet rahat oturuyor. Ergonomik. Ayrıca tabii ki bununla yapacağımız çekimleri e, sonradan size de e, ileteceğiz. Ayrıyeten e, Canon bir D X Mark ikinin en güzel özelliklerinden bir tanesi de, de yine demiş ol, olduğum gibi hem C Fast kartlarını okuyabiliyor hem de e, compact flash kartları okuyabiliyor. Yani e, bu şekilde live view aça, açabil, açabilir. Saniyede on altı fotoğrafa kadar çıkabilirsiniz. Bu da size e, hızlı e, çekim olanağı sağladığı için görüntülerinizi istediğiniz şekilde e, alıp bunları istediğiniz şekilde yönetme imkanı sağlayacaktır. E, kameramızın ayrıyetten altında Batarya, e, şarj aleti, bataryası ve kabloları mevcut, e, bulunmakta. Batarya şarj aleti de bayağı büyükmüş. E, aynı anda iki tane bataryada şarj etme özelliğine sahip. Yani, e, gerçi bir tane bataryası üç yüz euro olduğu için, e, neredeyse iki tane batarya aldığınızda altı yüz euro, e, kaybediyorsunuz. Ayrıyeten bunun, e, kendi batarya şarj aleti de yaklaşık, e, üç yüz ile beş yüz euro arasındaydı diye okumuştum. Tam kesin, e, bilmiyorum. Eğer isterseniz onu da bakıp araştırıp size dönebilirim. E, ayrıyeten yeni bataryalarımızın yeni özelliği üzerinde, e, hiç değilse kaç prosent, yani yüzde kaç, e, orantısında dolduğunu, e, gösteren barlarımız mevcut. Bundan ziyade fotoğraf makinamızın içerisine bataryamızı koyup artık, e, tanıtımı bitirip ve fotoğraf çekmeye çıkabiliriz diye düşünüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani yaklaşık üç senedir Canon beş D Mark üç kullanmaktaydım. Ee, memnundum. Gerçekten güzel bir makine. Lakin bazı yerlerde, e, özellikle videoda, e, pek video, e, çeken bir insan olmadığım halde videoda bazı yerlerde gerçekten eksik kaldığımızı, e, hissediyordum. Bu yüzden de, e, bir üst seviyeye geçmek istedim. Tabii ki bunun Sony gerçekten güzel bir makine. Yalnız Sony'nin eksikleri çok büyük. En önemli eksiklerinden bir tanesi, e, on beş dakika içerisinde neredeyse bir bataryası bitiyor ve gerçekten, e, hani dolması da uzun sürüyor. Ayrıyeten, e, çekim esnasında durmadan batarya değişmesi, değişmeniz gerekiyor ve bu, e, sizin hayli, e, zamanınızı al-, alıyor. Bunun yerine, e, yine aynı özelliklere sahip, aynı, e, ölçülere sahip bir, e, görmüş olduğunuz gibi bir bo-, body alıp, e, üzerine sadece ve sadece, e, küçük eklemeler yapılaraktan daha güzel bir çekim yapa-, yapma imkanı sağlıyor Canon. Ayrıyeten, e, kısaca tekrar makinama dönmek gerekirse, e, dört yüz bin I S O'ya kadar, e, yükseltebiliyorsunuz I S O'nuzu. Bunun yanı sıra internet bağlantısı için, e, bir portumuz var. E, bunun yanı sıra H D M I kablosu için girişimiz var. Şu anda da herhalde, e, bizi görüntülü aramak isteyen arkadaşlarımız var. E, Canon'un Makinasının e, tanıtımını yaptığımızı duyanlar e, arayıp ulaşmaya çalışıyorlar. Ben kısaca tekrardan toparlayayım konumu. U S B üç nokta sıfır bağlantımız var. Yani ayrıyetten e, illaki buna e, ekstradan C-Fast kart almanıza da gerek yok. Eğer H D, e, U S B üç nokta sıfır girişiniz varsa bununla birlikte bu çekimleri de gerçekleştirebilirsiniz. E, bu, bu seferlik ben bu kadar diyeyim. E, sözümüzü kısaca toparlayayım. Görmüş olduğunuz gibi e, kısaca bir e, tanıtım videosu yapmaya çalıştık arkadaşlar. E, amatör olduğumuz için hani elimizi yüzümüze bulaştırmış olabiliriz. Bizlerle sorularınız varsa bana iletirseniz ben size kısa, en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. İyi günler.